Merhaba arkadaşlar. Programlama temelleri dersimizde foreach döngüsüyle devam ediyoruz. Diğer for döngüsünü, while döngüsünü, do while döngüsünü işlemiştik. Son döngü yapımız foreach döngüsü. Foreach döngüsünün kullanımını yapmadan önce diziler konusu hakkında bilgimiz olması gerekiyordu. Önceki derslerimizde dizi konularında işlemiştik. Biliyorsunuz diziler aynı türden birçok bilgiyi tek bir değişken altında saklayabilen yapılardı. Foreach döngüsü dizilerin olduğu yerde kullanılan bir döngü yapısıdır. Dizilerde sıra ile okuma işlemi için kullanılan döngü yapısı foreach döngüsü. Burada dizinin içindeki elemanları sırayla çağırıp hangi işlem yapılmak isteniyorsa onun için kullanılan bir yapı. Kullanımı foreach yapısı oluşturuluyor. Yine parantez içerisinde dizinin tipine uygun tip değişkeniyle başlıyoruz ve geçici bir değişken ismi veriyoruz. In bağlacıyla dizimizin adını yazarak bu dizi içerisindeki değerleri sırayla bu değişkene alıp parantez içerisinde ne yapılmak isteniyorsa uyguluyoruz. Bir örnekle bunu anlatacak olursak, örneğimizde belirtilen sayıları bir diziye yüklememiz isteniyor ve bunları alt alta foreach döngüsüyle yazdıracağız. İlk olarak bu sayıları saklayan bir dizi tanımlayalım. Sayılarımız tam sayı olduğu için int türünden bir dizi tanımlayalım. Dizimizin adı sayılar dizisi olsun. New int şeklinde yaptığımızda ve dalgalı parantez şeklinde dizimizin değerlerini içine koyduğumuzda dizi yapımızı oluşturmuş oluyoruz. Buradaki sayıları kopyalayıp yapıştırdığımda ve noktalı virgülle bitirdiğim zaman şu anda içerisinde bu sayıların saklandığı bir dizimiz var. Bunu foreach döngüsüyle ekrana yazdırmak istersek alt alta şöyle bir yapı kuruyoruz. Foreach parantez açıyoruz. Dizimizin tipi int'ti. Int geçici bir değişken vereceğim. Değer diyelim. In bağlacı dizimizin adı. Sayılar dizisi. Sayılar dizisinin içindeki değerleri sırayla çağırıp istediğimiz işlemi yaptıracağız. Burada alt alta yazdırılması istenmiş. Console.WriteLine diyerek değer değişkenini ekrana yazdırırsak dizimizdeki tüm değerleri ekrana yazdırmış olacağız. Bunu yine console readkey ile bitirdiğimizde Çalıştırdığımız zaman evet, dizimizin içerisindeki tüm değerleri sırayla çağırdı. Gelen her değeri geçici olarak tanımladığımız değer değişkeninin içerisine koydu ve onları ekrana yazdırdık. Aynı örneğimizi for döngüsüyle de yapabiliyoruz. Aradaki farkı görmek için göstereyim. Foreach döngüsüyle yapımını uyguladık. For döngüsüyle de şu şekilde aynı örneği yapabiliyoruz. For yapımızı oluşturduk. Yine int i isminde bir değişken tanımlayalım. Dizilerin adreslerini belirleyen indeks numaraları vardı ve bu sıfırdan başlıyordu. Onun için i'miz ilk olarak sıfırdan başlayacak. Evet, i'miz dizimizin içerisindeki eleman sayısı kadar dönecek. Şu anda kaç eleman olduğunu bilmiyoruz. Bunun için kullandığımız komut şu şekildeydi. Küçüktür dizimizin adı sayılar dizisi nokta length komutuyla dizinin içerisindeki eleman değerini alabiliyorduk. Yine noktalı virgül i'nin artış değeri i artı artı şeklinde kalıbımızı kurduğumuz zaman ve bunu ekrana yazdırdığımızda, tabi burada ekrana yazdıracağımız şekil foreach'e göre biraz farklı olacak. Sayılar dizisinin i'ninci elemanını ekrana yazdırdığımızda noktalı virgülle yine bitirdiğimizde aynı şekilde sayıların ekrana yazdığını göreceğiz. Bunu çalıştırdığımız zaman ilk yazdığımız değerler foreach döngüsü kullanarak yazdığımız kısımlar. İkinci kısımda aynı şekilde for döngüsüyle yazıp çalıştırdığımız kısım. Burada örneğimizi for döngüsüyle ve foreach döngüsüyle yapabiliyoruz. Ama genel olarak dizi işlemlerinde dizi değerlerini okumak için kullanılan döngü yapısı foreach döngüsüdür. Kullanımını uygulamamızda yaptık. Bir sonraki derste görüşmek üzere.